Size de okulda birden yüze kadar olan sayıların toplamı soruldu mu? Bu, basit görünen sorunun arkasında matematiğin gördüğü en büyük dehalardan birinin doğuş anı saklıdır. Yıl bin yedi yüz seksenler, Almanya'da bir ilkokul. Öğretmen C G Büttner, gürültücü sınıfını uzun bir süre meşgul etmek için onlara bir görev verir. Birden yüze kadar olan tüm sayıları toplayın. Çocuklar bir artı iki eşittir üç, üç artı üç eşittir altı altı diye uğraşırken Carl Friedrich Gauss adında küçük bir çocuk elindeki taş tahtayla saniyeler içinde öğretmenin masasına gider ve cevabı yazar. beş bin elli. Öğretmen şaşkındır. Gauss sayıları körü körüne toplamak yerine bir desen fark etmiştir. Listenin başındaki bir ile sonundaki yüzü eşleştirince toplamın yüz bir ettiğini görür. İkinci sayı olan iki ile sondan ikinci sayı olan doksan dokuzu eşleştirir, toplam yine yüz birdir. üç ve doksan sekiz yine yüz bir. Bunun tam elli kez tekrarlandığını fark eder. Kafasından yaptığı tek bir çarpma işlemi tüm sınıfın saatlerce sürecek çalışmasını bitirir. elli çarpı yüz bir eşittir beş bin elli. Bu çocuk matematikçilerin prensi olarak anılacak, tüm zamanların en büyük matematikçilerinden biri olacaktı. Peki Gauss'un dehası neden bu kadar önemlidir? Çünkü o sadece eski bir hikayenin kahramanı değil, bugün kullandığımız dünyanın da gizli mimarıdır. Şu anda telefonunuzdaki G P S, konumunuzu nasıl bu kadar hassas biliyor? Çünkü uydulardan gelen sinyallerdeki hataları düzeltmek için Gauss'un bin sekiz yüz birde kayıp Ceres asteroidini bulmak için geliştirdiği en küçük kareler yöntemini kullanır. İnternette kredi kartı bilgilerinizi girerken nasıl güvende kalıyorsunuz? Çünkü modern kriptografi, yani şifreleme bilimi, Gauss'un modüler aritmetik üzerine kurduğu sayılar teorisine dayanır. Attığımız her adımda onunlayız. Wi-Fi sinyallerinden fotokopi makinelerine, tıbbi M R cihazlarından elektrik devrelerine kadar her şey Gauss yasası adı verilen temel bir fizik kanununa uyar. Ve en şaşırtıcısı, Albert Einstein evrenin kütle çekimle büküldüğünü, genel görelilik, anlattığı teorisini hangi matematiksel dil üzerine kurdu biliyor musunuz? Gauss'un bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olmayabilir diyerek temelini attığı Öklid dışı geometrinin üzerine. O sadece problemleri çözmedi, problemleri görme şeklimizi değiştirdi. Matematiğin arkasındaki gerçek hikayeler için matematiğin serüvenini takip edin.